Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi elimde bir adet kalın bir kalemim ve 3 numara 1.70 mm tığım Alize Angora Gold serisinin ipi arkadaşlar. Rengimiz de çok hoş, gördüğünüz gibi farklı duran bir rengimiz. Numarasını isterseniz yorumlar kısmına ulaşmanız yeterli. Bununla size çok güzel bir model çalışacağım. Etol şal yelek olaraktan mevsimlik kullanabileceğiniz bir model. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. İstediğiniz iplerle de çalışabilirsiniz. Farklı iplerle, yazlık merserize iplerle de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizlere sadece model anlatıyorum. İpimiz gördüğünüz gibi rengi çok hoş. Hemen isterseniz modelimize geçelim. İpimizi sabitliyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyoruz. İlk önce kenar trabzanı uygulayacağız. İkili trabzanlarla çalışacağız. Onun için şöyle 1, 2, 3, 4, 5 kenarını beşli olaraktan düşünüyorum. Ve ondan sonrası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Bu şekilde kenarlarda beşli, ortalarda model kurulum kısmında onlu olaraktan çalışacağız. Onun katları olaraktan kenarlara sayarsanız onun katları olaraktan zincirlerinizi çekebilirsiniz. Ben şöyle biraz fazladan daha zincir çekeceğim. Model anlatacağım için. O yüzden biraz fazladan zincir çekiyorum. Siz de fazladan zincir çekin. Trabzanlarınızı ona göre ayarlarsınız. Tığın başına doluyorum. 1, 2, 3, 4. zincirimizin içine batıyorum, çekiyorum. İkili trabzan. Tığın başına doluyorum. Bir sonrakine ikili trabzan. Tığın başına doluyorum. Bir sonrakine ikili trabzan. Gördüğünüz gibi ikili trabzanlarımızı uyguluyoruz. Küçük bir model anlatacağım. Siz bunu istediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5 tanesini kenar için uyguladık. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Bakın. İkili trabzan. Onun katları olaraktan çalışıyorsunuz. Kenarlardaki kalınlık size kalmış bir şey. Ben aynı sayıda olsun diye ikiye böldüm. Yani onun katları olaraktan çalıştım. Kenarda daha ince istiyorsanız 2 trabzan yapabilirsiniz. Daha kalın istiyorsanız sayısını arttırabilirsiniz. İkili trabzanlarımızı uyguluyoruz arkadaşlar. Her bir zincirin içine bataraktan zincirlerinizi yeni başlayanlar için söylüyorum. Orta yerde zincir çekin çünkü içine batmakta zorlanmayalım diye. Bakın İkili trabzanlarımı uygulayıp geliyorum. Yani toplamda 30 adet trabzan olacak arkadaşlar. Evet, 30 adet trabzanımı uyguladım. Şimdi model kurulumumuz için 1, 2, 3, 4 adet zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Tığın başına doluyorum arkadaşlar. Zincirimizi trabzandan sayıyoruz. Bir değil, ikinci trabzanın tepe kısmına bataraktan bir ikili trabzan uyguluyoruz. Hemen bir sonrakine bakın. Ve bir sonrakine 1, 2, 3, 4, 5. ise arkadaşlar zincir çekerekten ineceğiz. Yani 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Alt kısma inip sabitliyorum. Bakın kenarda 1, 2, 3, 4, 5 bu kenar trabzanımız olacak bu sıramızda. Şimdi bir sonrakine batıyorum, çekiyorum, ilmek kaydırıp bir zincir çekip ilmeğimi uzatıyorum. Kalemimizi alıyoruz arkadaşlar. Kalem kalınlığına göre şuradaki trabzan sayımız değişebilir. Burada hani daha büyük çalışıyorsanız, cetvel ya da farklı şeylerle çalışıyorsanız şuradaki trabzanın boyutunu ona göre ayarlayın arkadaşlar. Yani cetvelde üçlü trabzan çalışabilirsiniz. Boyutunu ona göre ayarlayacaksınız. Şimdi bakın hemen bir sonrakine geçiyorum. Çektim. Bir adet zincir çekip uzatıyoruz ilmeğimizi ve kalemimizi geçiriyoruz. Bir zincir çekip tekrardan hemen bir sonraki yanındaki ilmeğimize geçiyoruz. Bakın bir sonraki trabzanın başına, bakın bu şekilde hemen bir sonrakine geçip bir zincir çekmeyi unutmuyoruz. Çünkü kalemi çıkardığımız zaman sökülmesin, yani bozulmasın diye. O yüzden taban kısmında bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bunu çekmezseniz ilmekleriniz kayabilir toplama yaparken. Bakın bu şekilde hemen bir sonrakine, hemen bir sonrakine, bir sonrakine. Bakın toplamda 20 adet olacak. Kenarlarda ise beşli trabzan olacak. Bakın her birine çekip bir zincir çekiyoruz, kapatıyoruz.
Sonda 5 tane kalacak arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 5, 16, 17, 18, 19, 20. Şimdi şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet, 20 tane ilmeğimizi yaptık. Kenarları da beşli beşli ayırmıştık. 30 tane trabzan ayarlamıştım ben. Şimdi bir sonrakine batıyorum. Buraya 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığın başını aldım. Kenar trabzanı uyguluyoruz. İkili çektim. Hemen bir sonrakine tığın başını aldım ve bir sonrakine 1, 2, 3, 4 kenardaki zincirimizi de trabzandan saydığımız için 5 tane trabzanımızı uyguladık. Şimdi kalemimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakın kalemi çıkardım. Gördüğünüz gibi ilmeklerimiz hazır. Bu ilmeklerimiz bozulma yapmayacak. Çünkü dip kısmında zincir çektiğimiz için. Kenar trabzanda 5 tane yapmıştık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Modelimi elimde çevirdim. Tığın başını alıyorum. Zincirimizi hep trabzandan saydığımız için ikinciye bataraktan ikili trabzanımı uyguluyorum. Bir sonrakine geçiyorum. İkili trabzan, bir sonrakine ikili trabzan ve bir sonrakine ikili trabzanlarımı uyguladım. 1, 2, 3, 4, 5. Sonuncu da normal trabzan yapıyoruz. Zincirle inmiyoruz. Burada zincirle inmiştik. Bu kısımda zincirle inmiyoruz arkadaşlar. İlmek çıkartırken 4 tane ikili trabzan yaptıktan sonra 5. zincirle iniyoruz. İlmekleri toplarken sadece trabzan yapıyoruz. Burada buna dikkat ediyoruz. Şimdi burada yapmamız gereken işlem, biraz yavaş yapacağım. Bakın 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle sayalım tekrardan. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 bir tarafta. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bu 5'i 2'ye ayırdım. Şu 5 taneyi şöyle elimle topluyorum. Bakın arkadaşlar şöyle topluyorum ve bu 5 tanenin içinden geçiriyoruz. Şöyle çapraz bir işlem yaptık. Şöyle elimize de düzeltelim. Ve tığımdan çıkartıyorum. Bakın en baştakini hiç zincir çekmiyoruz arkadaşlar aralarda. Sık iğne yaptım. Bir sonrakine sık iğne. Hemen şöyle bir sonrakine sık iğne, bir sonrakine sık iğne ve bir sonrakine sık iğne. Bakın sık iğnelerimi yaptım. 5 tanenin. Burada şimdi burası kalmıştı. Hemen bunu da hiç zincir çekmeden şöyle tutuyorum. Sık iğne. Hemen bir sonrakine sık iğne. Sıradan gelen arkadaşlar. Çünkü bozulmasın diye bakın. Bu şekilde bakın çapraz bir işlem elde ediyoruz. Çok güzel bir model. Etol şallarda kullanabileceğiniz kolay bir model arkadaşlar. Şimdi zaten burada da 10 tane kaldı. Hiç zincir çekmiyoruz tekrardan. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. 2'ye ayırıyorum. Şu 5 tane şöyle elimle ilk önce büzüştürüyorum. Bu 5 taneyi içinden geçmesi kolay olsun diye geçiriyoruz. Ve tığımızdan çıkartıp en baştakinden başlayıp sırayla sık iğne yapıyoruz. Eliniz alışınca çok kolay. Gösterişli bir model. Oklavayla falan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve kalınlık size kalmış bir şey. Ben kalemle yaptığım için bu şekilde oldu. Yazı tahtası kalemiyle. Hemen bakın bir sonrakine geçiyorum. Hiç zincir çekmiyoruz. Toplama olayında hiç zincir çekmeden ilerliyoruz. Sırayla yapmanız gerekiyor. Yani şöyle elinize düzelterekten bir öncekini bir sonrakine almayalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok hoş duruyor bakın. Devam ediyorum. Tığın başına doluyorum. En baştakine batıp ikili trabzan yaptım. Hemen yanındakine batıyorum. İkili trabzan 2 3 4 5.'yi de yaptık. 1 2 3 4 zincir şöyle tutuyorum. Bakın modelimiz. Şimdi ikinci modelimiz için taban hazırlamamız gerekiyor. Tığın başını döndürdüm. Pardon, modelimi döndürdüm.
Tığın başını aldım arkadaşlar. İkinciye bataraktan ikili trabzanlarımı uyguluyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve burada devam ediyoruz. Burada ilmek çıkarmayacağımız için, hep trabzan yapacağımız için arkadaşlar yine tekrardan bu 5. trabzan olaraktan uyguladım. Ve bundan sonrası her birinin tepesine bataraktan bakın ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Tığın başına doluyorum. İkili trabzanlarımızı uyguluyoruz. Her birine batıyoruz. Zaten hiç zincir çekmediğimiz için her birinin toplarken sık iğne yaptığımız için hiç zorlanmadan bakın 30 tane yaptığım için 30 tane trabzan olacak sayabiliriz. Şimdi bittikten sonra sayacağım arkadaşlar ve tekrar ilmek çıkarmayı gösterip bitireceğiz. Bakın ikili trabzan, tığın başına doluyorum, zincirin tepesine batıyorum. Her birini bu şekilde uyguluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi modelimizi yaptık. Şu şekilde sayalım: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 adet. Gördüğünüz gibi aynı sayıda baştaki trabzanın aynı sayı oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4. Tığın başına doluyorum. İkili trabzan ikinciye bataraktan zincirimizi trabzandan saydığımızı unutmuyoruz. 4 tane yapıyoruz. İlmek çıkaracağımız için, yani şu sıradayız. İlmek çıkaracağım için arkadaşlar 1, 2, 3, 4 zincir alıp aşağı kata iniyoruz. Diğer sıralarda bakın. Bu sırada trabzan yaptım. Şu sırada trabzan yaptım. Sadece ilmek çıkaracağımız sırada zincirle aşağı iniyoruz. Bir sonrakine geçiyorum. İlmek kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimizi uzatıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bir zincir, hemen şöyle ilmeğimizi çıkartıyoruz.
Gördüğünüz gibi. Yapım oldukça kolay. Zor değil arkadaşlar. Bu şekilde ilmeklerimizi çıkartıyoruz. Modelimizin bundan sonrası hep tekrarlardan oluşacak. İlmek çıkarma, ilmekleri çapraz bir şekilde toplama. Şöyle çapraz bir şekilde toplama ve tekrar trabzan yapma. İstediğiniz yerlerde farklılık gösterebilirsiniz. Ben hemen sizlere şöyle bunun büyük bir çalışmasını yaptığım için daha net gözükmesi için şöyle gördüğünüz gibi modelimiz aynı. Sadece büyüğünü, videom çok uzun sürmesin diye küçük halde anlattım. Detaylı bir şekilde anlattım nasıl olacağını. Gördüğünüz gibi çok hoş bir model. Yapımı da oldukça kolay. Zor değil arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi etol şallarda çok hoş duracağını eminim. Yeleklerde de çok hoş duracağını eminim. Bak, çaprazlı sarmallı duran bir modelimiz. Şöyle arkadan görünümü gördüğünüz gibi. Kalemenin büyüklüğü, boyutu büyüdükçe arkadaşlar yapılan trabzan sayısını ona göre ayarlayabilirsiniz. Şu kenarda çok kasmasın diye. İlmekler uzun olursa çok aşağı kasar. O yüzden trabzanlarınızı ona göre ayarlayın. Kullanacağınız kalemi ona göre ya da neyi kullanıyorsanız ona göre trabzanlarınızı ayarlayabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi elimden gelince detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.